Merhaba sevgili dostlar, yine bir kripto para analiz videosu ile karşınızdayız. Görüyorsunuz piyasa yemyeşil, hoşumuza giden bir piyasa. Biraz piyasayı inceleyeceğiz. Dip beklentileri bitti mi? Stabil yükseliş devam eder mi? Onları hep beraber inceleyeceğiz sevgili dostlar. Hatırlarsanız Perşembe günü ne demiştik? Cuma günü için ikinci çeyrek Bitcoin vadeli kapanış işlemleri var. Piyasayı olumsuz etkileyebilir demiştik ve Death Cross etkisi de biraz devam edebilir demiştik. Lakin pazartesinden itibaren piyasa yükseliş olarak yükselmiş bir şekilde göreceğimizi tahmin ediyoruz demiştik ve onların hepsi yavaş yavaş gerçekleştiğini görüyoruz. Burada dün söylediğimiz 34.776 dolar direncini Bitcoin kırmaya çalışıyor. Burayı 4 saatlik kapanışın bitmesine 13 dakika var sadece. Büyük ihtimal mum yeşil kapatacak. Daha sonraki hedefi de 35.255 dolar olacak. Burada MA 50 bandından güçlü destek alan Bitcoin MA 100 bandındaki direnci kırıp 35.255 dolar seviyelerine tutunmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi şuradaki seviyeye. Bu çaba başarılı olursa hedefler 36.800 olarak gözükmekte. 36.800 yani şu MA 200 bandının olduğu yer olarak gözükmekte. Sırayla hedefleri söylemek gerekirse 35.634, 36.364, 36.800, 38.200 biliyorsunuz çok önemli bir destek burada. Yine düşüşün büyük yükseldiği alanlardan biriydi. 39.436 burası da çok önemli. Burada yine düşüş senaryoları ve EMA bantların kırıldığı alan var ve kırmakta defalarca zorlandığı 40.216 dolar hedefleri hala masada durmakta sevgili dostlar. Piyasalar bu hafta yükseliş beklentisi devam ediyor. Piyasanın yükseleceği ile ilgili şu an dediğim gibi kötü bir haber gelmediği sürece Bitcoin'i etkileyecek bir parametre veya bir veri veya benzeri bir olay yok. O yüzden piyasalar bu hafta Bitcoin ve kripto para piyasalarında yükseliş bekliyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Piyasa yükseliş beklerken şu seviyeyi görüyorsunuz. Bakın buradaki 35.255 seviyesi, şuradaki seviye, şuradaki seviye, şuradaki seviye. Bu büyük düşüşün, cuma günkü büyük düşüşün başladığı yer. Zaten biliyorsunuz daha önce söylemiştim, ikinci çeyrek Bitcoin vade işlemlerinin kapanışından dolayı ve devam eden Death Cross etkisinden dolayı bu düşmüştü. Yani bu seviyeyi atlatması, bu seviyenin üzerinde ikinci bir yeşil mumu kapatması bizim için daha çok iyi olacaktır. Tabii ki 35.255 şu an geçecek gibi gözüküyor mumu baktığımızda ama yine bu temkinli olmakta fayda var. Evet. Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği de zaten yatay bir seyirde gidiyor. Görüyorsunuz şu an dünden bugüne bir yatay seyire bağlamış. Şöyle baktığımızda 46-63 yatay seyrine bağlamış.
Bu da bize altcoin'ler için bir fırsat olduğunu görmekteyiz. Zaten çoğu altcoin'e baktığımızda yükselim eğimli olduğunu görüyoruz zaten. Bir de daha önce söylemiştik, Bitcoin dominans grafiği bize piyasaların artık dip beklentisinin yavaş yavaş sona erdiğini, hatta bitmek üzere olduğunu söylüyordu. Yine Bitcoin dominans grafiğine bakarak diyebiliriz ki artık piyasada dip beklentisi tamamen bitmiş sayılır veya bitmek üzere diyebiliriz. Şimdi Bitcoin için kötü senaryolara bakalım diğer kripto paralara geçmeden. Bitcoin için kötü senaryolar burada MA 20 ve MA 50 bantlarına geri çekilmesinden ötürü 33.680, burada da tutunamazsa 32.771, burada yine MA bantlarının kesiştiği kırmızı MA bantının, MA 20 bantının oturduğu alan olarak geri çekilebilecek alanlar olarak gözüküyor. Tabi piyasayı biliyorsunuz, yani biri tweet atar, biri kötü bir şey söyler. İşte hiç gereksiz bir adam çıkar bir açıklama yapar, piyasa geri doğru çekilir. Ama genel piyasanın genel gidişatına baktığımızda şu an olumlu gibi gözüküyor. Evet. Diğer kripto paralara bakalım istiyorsanız. Son 24 saatte kazandıran kripto paralar arasında Kusama var. Polkadot'un ekosisteminde olan. Şöyle gördüğünüzde mükemmel bir zaten burada çanak formasyonu yapmış. Bu çanak formasyonu yapmaya doğru gidiyor. Yani şurada çanak formasyonu düzenleyecek büyük ihtimal. Hedefler burada yine EMA bantlarını hedef olarak görebiliriz. Kusama ile ilgili zaten Para Havadis internet sitemizde birden fazla hatırlarsanız şey paylaşmıştık. Video haber paylaşmıştık. Kusama geleceği parlak bir coin olarak görüyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hedefler ve destek ve direnç seviyeleri bu şekilde gözüküyor. Kusama'da tabii Kusama'nın büyük bir düşüşü var. Bu düşüşten sonra yükselişe geçmiş. Buradaki destek ve direnç seviyelerini takip etmekte fayda var. Comp coin'e bakalım. Comp coin'i yine kurumsal, Türkiye'deki kurumsal borsalarda bulunan bir coin bu. Burada da aynı EMA bantlarını kırdığı için güç toplamış. Ne diyoruz her zaman? Grafikler EMA bantlarının altındaysa EMA bantları hedef olarak belirlenebilir. Yine burada 337 dolar hedefi hala masada duruyor. Güçlü desteği zaten 266 dolar. Daha sonraki, daha bir önceki güçlü desteği de 279 dolar olarak değerlendirebiliriz şu an Comp'ta. Comp'un 343'e gitmesi durumunda burada bir çanak hedefi olur ve daha yukarı hedefler 403 dolar gibi bir hedefler masada olmaya devam eder Comp'ta arkadaşlar. Evet, BSW'ye bakalım. BSW coin'e, Bitcoin SV. Yine söylediğimiz gibi, gördüğümüz gibi bakın hep EMA bantları, EMA bantları diyoruz. Bizim videolarımız sadece bir hafta önceden seyretseniz bile şu an bile ciddi şekilde paralar kazanmış olursunuz. Bakın yine EMA bantları hedef olmuş. Buradaki alttaki EMA bantı destek, üstteki EMA bantını direnç olarak alabilirsiniz. Tekrar buraya gidecek, gitmeye çalışacaktır Bitcoin SV'de de bu alanları takip edeceksiniz. Bir sonraki hedefi de şurası olacaktır. Buradaki EMA 200 bandını kırarsa eğer buradan da takip etmeye devam edebiliriz BSW. Evet, Algorand'a bakalım. Algorand'tı değil mi? EGLD. EGL demiş. Pardon, çok özür dilerim. Algorand değil.
EGLD, evet. EGLD coin'i burada aynı gibi gözüküyor. Şöyle baktığımızda yine gördüğünüz gibi burada hedefleri kırarak gidiyor. Buradaki hedef yine MA 200 bandı. MA 200 bandı. MA 200 bandına tutunabilir mi diye bakalım. Bir bakalım indikatörler ne diyormuş. Yani MACD indikatörü yukarı yönlü hareket vermiş. Bir de Demant'a bakalım. Demant ne diyor? Demant da yukarı yönlü vermiş. Ama az kafayı aşağı böyle eğecekmiş gibi dikkat etmekte fayda var. Yine en güçlü desteği 75.18 dolar desteği. O desteğin altına şu an kırılması çok zor gibi gözüküyor. Piyasalar olumsuz yakmazsa tekrar burada MA 200'ü deneyecekmiş gibi gözüküyor. Evet. Aave'ye bakalım. En çok yükselen coinler arasında Aave. Aave de aynı. Gördüğünüz gibi yine MA bantlarına hedef olarak almış. Burada MA 100 bandına değmiş. Sonra geri çekilmiş. Burada yine hedef MA 100 bandı olarak gözüküyor. Burada MACD indikatörüne bakalım. Güç kaybetmesi var mı? Hemen bir de Demant'a bakalım. Evet, şu an bunda da yükseliş devam ediyor sevgili dostlar. Becerebilirse, güç hacim devam ederse 6 dakika sonra 244 dolara kırıp 269 dolar hedef. Daha sonra da 287 dolar hedef olarak gözüküyor burada. Takip edebileceğiniz, stop limit ayarlayabileceğiniz destek ve direnç seviyeleri bunlar. En çok kaybettirenlere bakalım. Şimdi en çok kaybettirenler de bugün yani yazmak istemedim aslında ama yani dün çok kazandıranlar bugün en çok kaybettirenler olmuş. Onun da en büyük nedeni işte belli bir yükselişin bir düşüşü vardır. O yüzden burada dünün en çok kazandıranları bugün en çok kaybettirenler olduğu için nereye bakacağız? MA bantlarına tutulmuş tutunamamış mı bakacağız. MA 20 bantlarına tutulmuş. Buradan güç alırsa tekrar yukarıki yerlerine destekler. Güç almazsa aşağıki MA bantlarına geri çekilir. Tabii biz her zaman söylüyoruz yani kar almayı bilmemiz lazım. Kar almayı bilmediğimiz zaman maalesef bu yükselişlerden kar kazanamayız. Burada da aynı, Quant'ta da aynı. Quant'ta sarı banttan şu an güç almış durumda. Tekrar MA20 bandını kırdıktan sonra 88 ve 95 dolar seviyelerini test edebilir burada. AMP'ye bakalım. AMP'de biliyorsunuz çok uzun süreler önce söylemiştik. Biz çok yükseliş olacağını söylemiştik. Tabii her yükselişin, bakın şu yükselişi yaptı. Burada çanak hedefi falan verdik gördüğünüz gibi. Her yükselişin bir düşüşü olması çok normal arkadaşlar. Şu an AMP düzeltme yapılıyor. AMP 0.57'ye tutunursa tekrar buradaki gördüğünüz MA bantlarının üstündeki destek direnç seviyelerini kırarak deneyebilir. Ama dediğim gibi önce 0.57'nin üzerine tutunması lazım burada. AMP için zamanında kar almayan arkadaşların biraz daha beklemesi gerekecek gibi gözüküyor. Evet, gelelim Ethereum'a. Ethereum için konuştuk, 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 anlattık, anlattık, anlattık. Videolar çektik. YouTube kanalımızda var. Ethereum için Haziran'ın kötü geçeceğini ama Temmuz ayından itibaren güzel işler olacağını söylemiştik. Zaten Haziran'ın son iki gününde Ethereum yapacağını yaptı ve ani bir yükselişle Bitcoin ile birlikte yükseliş kervanına katıldı. Burada MA 20, 50'yi ve sırayla 100'ü kırma şeklinde hedefi MA 200 yani 2316 dolar hedefi gözüküyor. Şöyle bir bakalım MACD indikatörüne. Yükseliş devam ediyor. Yani işler iyi giderse Temmuz ayının sonlarına doğru 4000 dolar seviyelerini Ethereum zorlayacakmış gibi gözüküyor. Şu an için hedef vermek gerekirse 2316 dolar hedef olurken güçlü desteği de 2000 dolar seviyeleri gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi burada 4000 dolar gelir mi gelmez mi ona bakmamız lazım. Temmuz ayı içinde hedeflerimiz arasında var diye yazıyoruz. Hatta şöyle yazalım. Ethereum USDT. Videoda yazalım abi. Nasıl yapalım? Şöyle yazalım istiyorsanız videonun içinde. Evet, burada da bunu yazmış olalım beraber. Bakalım Temmuz ayında gelecek mi bu hedef? Evet. Evet, adaya bakalım. Ada ve DOT EMA bantları arasında sıkışmış durumda arkadaşlar. Burada ne diyoruz? EMA bantlarını kırmaya çalışıyor. EMA 50'yi kırarsa EMA 100 hedef olarak gözükecek. Burada EMA 100'ü kırdıktan sonra EMA 200 bandını tekrar retest edebilir. Bu alanları burada takip edeceğiz ama EMA 50'ye gördüğünüz gibi çok güçlü bir desteğe tutulmuş. DOT'ta da durum aynı. Yani DOT da aynı bantları kırmakta zorlanıyor. Burada baktığımızda şöyle açtığı açalım. Burada da aynı EMA 20'de destek, EMA 50'ye direnç almış. Buraya kırarsa EMA 100 bandını 17 doların üzerine çıkacakmış gibi gözüküyor DOT. Destek ve direnç seviyelerini söyledik. Ona göre dikkat etmekte fayda var. XRP ve Link DOT'a ve ADA'ya göre biraz daha güçlü duruyor gördüğünüz gibi. Daha ciddi bir yükseliş. Hiç olmazsa EMA bantlarını kırmayı başaracak gibi gözüküyor. 3 dakika var. O yüzden yukarı yönlü olur. Burada yine hedef EMA 100 bandı olarak görebiliriz. Destek seviyesi de EMA 20'yi destek seviyesi olarak alabiliriz sevgili dostlar. Link de aynı XRP ile birlikte belli senaryolar izliyor. Bu da gördüğünüz gibi EMA artık EMA 50 bandının üzerine çıkmış. Hedef EMA 100 bandı olarak gözüküyor. Yani 4 saatlik kapanışın bitmesine 2 dakika var. Yine bu da yukarı yönlü olacaktır diye düşünüyoruz. Evet, LTC ise ben isyankarım diyor. Ben daha fazla yükseleceğim diyor. Gördüğünüz gibi LTC'de 3 tane yeşil mumla ve 4. yeşil mum gelecek büyük ihtimal. Buradaki EMA 100 bandını daha sonra 154 dolar seviyelerini zorlayabilir gibi gözüküyor hafta içi. Evet. Son kripto para piyasalarında son 24 saatte düşen haberlere de bakalım istiyorsanız videomuzu öyle sonlandıralım. Bu arada Bitcoin'i izlemeye devam edelim.
El Salvador tüm yetişkin nüfusa 30 dolar değerinde BTC dağıtılması için El Salvador'un 135-140 milyon dolar değerinde Bitcoin satın alacak. Şimdi El Salvador biliyorsunuz Bitcoin'e ulusal para ilan etmişti ve airdrop şeklinde El Salvador vatandaşlarına 30 dolarlık Bitcoin hediye edeceğini söylemişti. Bitcoin nüfusu, yetişkin nüfusunu ele aldığımızda 135-140 milyon dolar değerinde Bitcoin alması lazım airdrop'u verebilmesi için. Şimdi bu bize ne faydası olur? Tabii Bitcoin'de ister istemez bir hacim girişi olur. Bu da bizim piyasamız için olumlu şekilde yansır. Hindistan kripto varlık yatırımları bir yıl içinde 200 milyon dolardan 40 milyon dolara yükseldi. 40 milyar dolara yükseldi. Bu da çok güzel. Yani Hindistan gibi, Amerika gibi, Çin gibi ne bileyim büyük nüfuslu, büyük hacimli ülkelerin kripto para piyasası varlıklarının yükselmesi bizim için hoşnut bir durum. Coinbase borsası kripto para saklamaya hizmet için Almanya'dan onay aldı. Yani Coinbase Pro ve Coinbase borsası Almanya'da artık faaliyet gösterebilecek. Ayrıca Coinbase CEO'sunun bugün bir açıklaması var. Yasal olan, scam olmayan her türlü kripto parayı biz borsamızda yer alacağız, yer vereceğiz diye bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Dogecoin'i yayınlayınca biraz böyle isyankar etmişlerdi. Yani siz çok böyle kurumsal bir borsasınız. Dogecoin gibi bir standart bir coin'i niye yayınladınız diye. Çok böyle şey yapmışlardı. Hani kötülemişlerdi borsayı. Tabii CEO'su da büyük ihtimal yeni bir böyle hacimsiz bir kripto parayı yayınlayacak büyük ihtimal. Onu yayınlamadan önce bir açıklama yapma gereği duydu diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Umarım bol bol kazançlarınız olur. Görüşmek üzere.